Anlatamıyorsun abi işte. Ve aleyküm selam rahmetullahi ve berekatuhu.
Resmen hocam, resmen vallahi yani. Yani Kur'an'ı
Abi bilmiyorlar. Ya bu dini tanıyın, öğrenin, içeriğini, inceliğini araştırın. La ilahe illallah'ın ne manaya geldiğini öğrenin. Ondan sonra kabul edin de girin kardeşim. Bunlar dinin ne olduğunu öğrenmeden la ilahe illallah demiş. Müslümanlığın ne olduğunu bilmeden ben Müslümanım diyorlar. Halbuki bu dini belki de tanıtsalar, dine sokmadan önce, dini la ilahe illallah demeden önce gel kardeşim bak bu din böyle böyle bir dindir. Böyle böyle bir kuralları var. La ilahe illallah dediğin zaman Allah'tan başkasına hükmetme yetkisi veremezsin. Ben Müslümanım dedikten sonra İslam hukukundan başka hukuka tabi olamazsın. Bu dinin gerekleri bunlardır diye öğretseler belki de bu dini kabul etmezler. Bu dini öğrenmeden kabul ettikleri için şimdi de öğrenmeye başlayınca itiraz ediyorlar. Yani sen Müslümandın. Ya bu dini öğren de öyle kabul et. İlim et, araştır, dinin fıkhına bilgi sahibi olsun. Bir müminin görevleri nelerdir? İslam hukukunda evlilik hukuku nelerdir? Misal veriyorum, ticaret hukuku nedir? Miras taksimi nedir? Neyse genel anlamda öğren. Ha, bu din Allah'ın indirdiği kurallar bunlardır de ve bunu kabul ediyorsan bu dine gir kardeşim. Adam dinini hiç öğrenmemiş. Anadan doğma, kulaktan duyma, ondan bundan uydurma bir şeyler öğrenmiş. Ondan sonra şimdi geliyor dinin gerçeğiyle karşı karşıya kaldığı zaman o diyor nasıl olur? Ya bu benim belirlediğim kurallar değil ki. Bu Allah'ın şeriatı. Allah'ın belirlediği sınırlar. Sen burada itiraz etmekle İsmail Ekşi olarak bana itiraz etmiş olmuyorsun. Allah'ın ayetinde beyan ettiği hüküme itiraz etmiş oluyorsun. Az önceki adam da öyle. Efendime söyleyeyim, Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenler kafirlerdir hükmünü sanki İsmail Ekşi olarak ben matematik misali 2 kere 2 4 eder bir hesap çıkarmışım, bir sonuç beyan ediyormuşum gibi konuşuyor. Hayır, Rabbimiz Allah diyor bunu. Benim indirdiğim ile kim hükmetmezse o kafirlerin ta kendisidir diyor. Ve hatta Nisa suresinin 58, 59, 60. Ayetlerinden de beyan ettik. Allah işi ehline verin. Ne demek? Sizin başınızdaki idarecinin ehli olmasına dikkat edin. Bu ehli olan kişinin de vasıflarını sayarken Allah ne diyor? Sizin gibi Allah'a itaat eden, Resulüne itaat eden, sizi Allah'a itaat etmeye davet eden idarecilere itaat edin. Bir sorunla karşılaşırsanız, bir meseleye karşınıza çıkarsa bunun çözümü için de Allah'a ve Resulüne gidin. Oysa bunların sisteminde Allah'ın diniyle kısmen dahi hükmetmek yasak. Bir sorunla karşılaşılırsa Allah'a ve Resulüne gitmek yasak ama AİHM'e gitmek, bilmem nereye gitmek serbest. Allah'tan başka Frenklere ait hukuka, evrensel hukuk dedikleri AİHM'e gitmeleri serbest ama Allah'a gitmek yasak. Buna rağmen o kişilere irade teslim etmek, oy vermek, onların hükmüyle hükmetmek kafirlik değil. Allah kafir diyor. İtirazın varsa git Allah'a et kardeşim. Beğenmiyorsan dinini değiştir. Bu kadar basit. Bu dinin aslı budur kardeşim. Tevhiddir dinin aslı. Tevhid.
Hayatında tek söz sahibi olarak Allah'ı kabul etmektir. Allah'ın emrini alıp kabul etmektir. Alıp uygulamaktır. Ya bu dinin aslı bu abi. Ben kabul etmiyorum diyorsan zorla değil. Ama kabul etmeden önce bir araştırın. İnsanlar araştırmamışlar, öğrenmemişler. İslam dini nedir, ne gerektirir, insana ne gibi mesuliyetler, sorumluluklar yükler, ha neleri insanlardan yasaklar. Dini öğrenmemiş. Ona adam kulağına biri demiş işte Müslüman mısın? Müslümanım. Anlat bakayım dinini desen anlatamaz. O sanıyor ki sadece öyle gidip 5 vakit namaz kılmak din. O namaz dinde bir şart. Başında, en başında değil mi? Kelime-i tevhid vardır. Ondan sonra namaz, oruç, zekat, hac gelir. Önce başa tevhid konmuş. Allah'ı birlemek, itaat etmekte, ibadet etmekte, teşri hakkını tanımakta, hayatına karışmakta tek Allah'ı bilmek, ondan sonra da namazı kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. O din, İslam'ın 5 şartı sıralaması vardır. En baştaki şartı atarsan başı olmayan gövdeye benzer, aşağıdaki ibadetlerin bir anlamı, mahiyeti, kıymeti kalmaz. Sen eğer tevhid ilkesini hiçe sayarsan, Allah'ın hükmüyle hükmetmeyenlere hükmetme yetki ve verir. Allah'ın hükmünü terk edip kulu olmak yerine hüküm koyucuların kulu olursan, kobayı olursan, tağutlara uyarsan sen Müslüman olmuş olmuyorsun. Sadece ibadetleri yerine getiriyorsun. Anlatamıyoruz adam, anlamıyor adamlar arkadaş. Size verilen hayat bir daha verilmeyecek kardeşler. Bu saçma sapan uydurulan fetvalara uymayın. Şirkte ehveni şer olmaz. Bakın şirkte ölüm vardır. Öldürülene kadar sabır vardır. Bir kişi yanınızda katledilirse ancak o zaman bir ehliyet devreye girer. Biz dini savunduk diye, dini sunuyoruz diye, dini yaşıyoruz diye öldürülmediğimiz için biz bu mücadelemize, bu yaşantımıza, bu hayatımıza devam ederiz. Bu mücadeleyi verenler tağut devletler karşısından baskı altına alınmaya, katledilmeye başlayacak olurlarsa o zaman devreye ehliyet girer, takiye girer. Anlatabildik mi buradaki inceliği? Bakın Yasir ailesi buna en bariz örnektir. Sümeyye annemiz ne yaptı? Azimeti tercih etti. Niye? Müşriklerin sözlerinin ve tehditlerinin blöftür bunlar, blöf yapıyordur diye şey yapmadı. Onlara itaat etmedi. Ne zaman Sümeyye annemizi katlettiler, şehit ettiler. Ondan sonra oğlu Ammar müşriklerin tehdit etmedi, tehditlerinin blöf olmadığını, yapmak istediklerini yapacaklarını anlayınca sözüyle ne yaptı? Allah'ı ve Resulünü inkar etti. Yani ehliyeti kullandı. Sonra Allah ayet indirdi. O kulumuz kalben bizimlendi.